Evet sevgili arkadaşlar, çok güzel bilgiler öğreneceksin, hazır ol. İlk beş tanesini yapmıştık. Şimdi altı ile başlıyoruz. Okurumun tepkisini önemsiyorum. Yazıyorum. İyi dinle. Okurumun tepkisini. Okurumun tepkisini önce burayı yapalım. Tamam mı? Okumak fiil kökü. Okumaktan okur. Fiilden isim oldu. Şuradaki R fiilden isim yaptı. Buradaki R fiili isim yaptı. Yani yapım eki. Bu kelime, bu kelime yapısı sorulursa ne diyeceksin? Türemiş yapılı diyeceksin. Okurum. Şimdi burası isim ya, fiilden isim oldu ya. Okurum. Artık iyelik eki getirebilirsin. Okurum benim okurum. Burası ne eki? İyelik eki. Peki, okurumun tepkisi dediğinde burası isim tamlaması değil mi? İkinci kelimeyi sorsana. Kimin sorusunu sorsana. Kimin tepkisi? Şurayı silelim. Kimin tepkisi? Okurumun tepkisi. E burası peki arkadaşım belirtili isim tamlaması değil mi? Okurumun tepkisi deyince şuradaki un eki tamlayan eki değil mi? Peki okurumun tepkisi deyince şu yuvarlak içine aldığım i, o da iyelik eki değil mi? Peki buradaki s kaynaştırma değil mi? Okurumun tepkisini önemsiyorum. İyi dinle şimdi. Neyi önemsiyorum? Okurumun tepkisini. Sondaki i de neyi sorusunu sorduğumda yanıt aldığım için buradaki i de belirtme eki değil mi? İyelik ekinden sonra belirtme durum eki gelmiş mi? İyelik ekinden sonra ad durum eki, hal eki gelmiş mi? Gelmiş. Peki okurumun tepkisi, tepki kelimesi, tepki kelimesi yapısı sorulursa basit mi türemiş mi? Yapısı sorulursa türemiş. Tepki kelimesi tepmek fiil kökü. Tepmekten ne oldu? Tepki oldu. Fiilden isim oldu. Peki sevgili arkadaşım, burada görülen tepki, mesela etki, mesela işte seçki, mesela yetki. Burada görülen ses olayı sana sorulursa tepmekten tepki, fıstıkçı şap, ketçap, fıstıkçı şap, ketçap. Benim ilk dinleyen arkadaşım, fıstıkçı şap, ketçap, fıstıkçı şap, ketçap dediğimde ne bu kadın diyor olabilirsin.
Benzeşme, sertleşme. Bir diğer adı, bir diğer adı ünsüz uyumu. Üç tane adı olan bir başlık var ses bilgisinde. Ünsüz benzeşmesi, ünsüz sertleşmesi, ünsüz uyumu. Üç tane adı var. Fıstıkçı Şahap ketçap. Fıstıkçı Şahap ketçap yan yana gelecek bu iki sert. Fıstıkçı Şahap ketçap yan yana geldiğinde burada görülen ses olayı benzeşme. Bir diğer adı sertleşme. Bir diğer adı ünsüz uyumu. Eksiğin varsa dön ses bilgisine, onu hemen izle. Şimdi okurumun tepkisini dediğinde tepki kelimesinin türemiş olduğunu söyledim. Benzeşme olduğunu söyledim. S burada nedir? Kaynaştırma. N nedir? O da kaynaştırma. Sevgili arkadaşım, kaynaştırmanın diğer adı koruyucu ünsüzdür. Kaynaştırma bir ses olayıdır, sakın unutmayın. Burada, burada kaç farklı ses olayı var derse iki farklı ses olayı olduğunu söyleyeceksin. Hem benzeşme hem kaynaştırma diyeceksin. Tamam mı? Önemsemek. <clears throat> Önden önem, önemden önemsemek. Hatta onunla alakalı şurayı böyle bir sileyim ve size söyleyeceklerim var. Hemen onları halledelim. Okurumun tepkisini önemsiyorum. Cümledeki üç kelimenin üçünün de yapısı türemiş. Okumaktan okur, tepmekten tepki. Siliyorum şurayı, önemsiyorumu ekine köküne ayıracağım, tamam mı? Önemsemek. Imsamak, imsemek diye bir ek var. Mesela benden benimsemek. Ondan sonra önden önemsemek. Hatta önden önem, önemden önemsemek oluyor. Bu farklı. Bir ımsamak eki var, bir de farklı. Bak şimdi. Ön. Ön isim kökü oldu. Tamam. Önem kelimesi. Önden önem. Önceliği olan önem. Önem kelimesi isimden isim oldu. Tamam mı? Önden önem. Önemden önemsemek oldu. İsimden fiil oldu. Sevgili arkadaşlar, iyi dinleyin. Buraya azımsadı yazdım. Buraya azımsadı yazdım. Buraya da önemsedi yazdım. Şimdi azımsadı da az isim kökü. Azdan azımsamak, ımsamak, imsemek.
İsimden fiil yaptı. Dı da kip eki. Önemsedi ise ön isim kökü, önden önem oldu, isimden isim, önemden önemsemek, isimden fiil, diğerine eki kip eki. Birinde bir tane yapım eki var, diğerinde iki tane yapım eki var. Önemli mi? Evet, çok önemli. Nerede önemli? İyi dinle şimdi. Bir kök, ister isim kökü olsun, ister fiil kökü olsun. Bir tane yapım eki aldığında orası artık kök değil, orası artık gövde oluyor. Gövdenin üstüne bir tane daha yapım eki geldiğinde de orası ne oluyor biliyor musun? Gövdeden türemiş oluyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde gövdeden türemiş sözcük vardır? Azımsadı, gövdeden türemiş bir sözcük değildir. Orası sadece gövdedir. Çünkü burada bir tane yapım eki var. Önemli bir bilgiydi. Yani Türkçe, özellikle dil bilgisi matematik gibidir. Olayı e, eğer ki e, önemli noktalarını bilirseniz iki artı iki. Yani kanıtlayabilirsin, anladın mı? Zor değil, ezber hiç değil. Matematik gibi ya. Direkt böyle kanıtlayabiliyorsun, sağlamasını yapabiliyorsun. Ah, yaptık. O yüzden böyle ezberleyerek aklınıza tutmaya falan kalkışmayın arkadaşlar. Olayın mantığını anlamanız gerekiyor. Mantığında sıkıntınız varsa da inanın bakın ilk videolarımda, önceki videolarımda, gerçi ben her videoda çok detay anlatırım ama önceki videoda konu konu mesela işte e, bu konunun başlığı ne? Sözcük yapısı. En başında en ince ayrıntılarına kadar zaten anlatıyorum. Şu an anlattığım şeyler beni takip eden öğrencilerin ilk kez karşılaştığı şeyler değil sevgili arkadaşlar. Bunu ben defalarca anlattım. Oynatma listesinden bakabilirsiniz. Evet, önemli bir bilgi olduğunu düşünüyorum. Peki, önemsiyor, önemsemek fiil. Yor gelmiş. Hocam, burada bir ses olayı var. Evet, burada bir ses olayı var. İyi dinle. İyi dinle. Bir fiil. Ama nasıl bir fiil? A ya da E ile biten bir fiil. Yor ekini aldığında ağlamak, A ile bitiyor bak. Beklemek, dinlemek, söylemek, Anlamak, önemsemek. A ya da E ile biten bir fiil. Yor ekini aldığında bunun sonundaki A ya da E, I, I, U, Ü'ye dönüştüğünde bu ses olayının adına ne diyoruz? Daralma. Bu ses olayının adı daralma. Yor ekini kapat. Yor ekini kapat. Şunu da kapatacağız tabii, dur. Önemsiyorum. Bana bu verdi. Bunu verdiler. Yor ekini kapatıyorum. Burası nedir? Önemsimek değil. Burası aslında önemsemektir, değil mi? E peki ne olmuş? Buradaki E, I mi olmuş? İşte bu olayın adına, bu ses olayının adına ne diyecekmişsin? Daralma diyecekmişsin. Unutma sakın. Önemsiyorum da hangi ses olayı var? Daralma var. Ünlü daralması. Peki önemsemek, yor kipeki. Şimdiki zaman. Zaman ekleri arkadaşlar haber kipi başlığı altındadır. Kip ekleri daima fiile gelir ve kip ekleri çekim ekidir. Önemsiyorum. Bu işi, bu işi yapan kişi kim? Ben. Buradaki um da kişi ekidir. Bir diğeri de şahıs ekidir. Ne ekidir? Yapım eki mi, çekim eki mi? Çekim ekidir sevgili arkadaşlar. Kişi eki, şahıs eki, çekim ekidir. O zaman önemsiyorum kelimesinde iki tane yapım eki, iki tane de ne vardır? Çekim eki vardır. Burada görülen ses olayı nedir? Daralmadır. Daralmadır. Yapısını sorarsan ne diyecekmişsin? Türemiş diyecekmişsin. İki tane yapım eki olduğu için nasıl türemiş diyecekmişsin? Gövdeden türemiş diyecekmişsin. Evet, baya baya güzel bilgiler verdik. Sildik. Şurayı hemen kaçtayız? yedideyiz değil mi? altı. Evet, bitti. yediyi yapıyoruz. Bak çok güzel bilgiler var. Sonuna kadar izleyin. Şimdi bir içim su olmuşsun be. Arkadaşlar o bir içim su olmuşsun be deyince aslında e, gereken noktalama işareti nedir biliyor musunuz? Şudur. B. B ile bir cümle bitemez. B, N. Hatta üniversite sınavında çıktı. Koca Ali. Koca Ali B diyordu. Bak Koca Ali diye sesleniyor. Ünlemi getireceksin. Koca Ali B deyince e, tamamlanmamış. Hem ünlem hem üç nokta. Beraber. Altta dört nokta olmayacak. Dikkat et. Ünlem üç nokta. O ünlemle üç noktanın bir tane noktasını ortak kullanacaksın. Aşağıda üç nokta olacak. Dört nokta değil. Tamam mı? Bir içim su olmuşsun.
B. Bir içim su. İçmekten içim olmuş. İçmekten içim. İçmek fiil kökü. İçmekten içim, fiilden isim. Bu bir yapım eki arkadaşlar. Hani geçim sıkıntısı falan diyorsun ya. Geçmekten geçim ya da seçim. Seçmekten seçim. Hah. Şimdi bir içim su olmuşsun B. Tamam. Bir içim su. Bir içim su. Nasıl bir tamlamadır? Aynı zamanda sıfat tamlamasıdır. Nasıl su? Bir içim su. Evet. Bunu da söyledik. İçim dışım şiir oldu yine. İçim dışım. İçim bu sefer benim içim. Bak bu da içimdi. Bu içim bak burada. E, sekizdeki de içim, ikisi de içim. Ama aynı ekler değil. Cümleyi okumadan ben bunu bulabilir miyim? Bulamam. Aşağıya geldiğimizde, aşağıya geldiğimizde ama evet. İçim dışım dediğimde iç, isim kökü, içim benim içim. Burası nedir? İyelik eki. Dış, isim kökü, isim kökü. Dıştan dışım, benim dışım nedir? İyelik ekidir. İçim dışım şiir oldu yine. Yine ile ilgili çok güzel bir şey söyleyeceğim. İyi dinle beni. İyi dinle. İyi dinleyin. Çok çok önemli. Canım arkadaşım. Bak. Yinenin altını çizmiş. Bana bu kelimenin türünü soruyor. İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem, eylem. Sözcüğün sekiz tane, sekiz tane neyi var? Türü var. Yine kelimesinin türü sorulduğunda iyi dinle bu söyleyeceğim şeyi. Bu kelime durum zarfıdır. Durum zarfıdır. Bir cümlede iyi dinle. Kesinlik, olasılık, yaklaşıklık, yineleme, istek, dilek bildiren bir kelime varsa bunlar durum zarfı sayılıyor. Asla, kesinlikle, er geç, mutlaka, katiyen bu kelimeleri görürseniz durum zarfı. Galiba, belki, sanırım, tahminen, Olasılık bildiriyor. Yaklaşık, aşağı yukarı, hemen hemen, takriben, yineleme, yine, gene, yine de yazabilir. Yine, yine, gene, yine. Bak böyle bir kelime de var Türkçe'de ha. Bu kelimenin altı çizildiğinde türü sorulursa ne diyecek misin? Durum zarfı. İstek, inşallah, keşke, umarım. Bunlar durum zarfıdır. Durum zarfı fiile, fiilimsiye nasıl sorusu sorularak bulunur. Artı, bu bilgi tamam ama bunu da unutmayacaksın. Bir cümlede kesinlik, olasılık, yaklaşıklık, yineleme, dilek bildiren bir kelime varsa bunlar da durum zarfı kabul ediliyor. Şahane bir bilgiydi. Evet, o zaman siliyorum. Kaçtayız? dokuza geldik. Bitiyor artık. Evet, ben bu işte yokum. En başta anlattım. Ben bu işte, işte geldim buradayım. Bak. İşte. İşte. Arkadaşlar işte, işte orada. İşte, işte orada diyor diyorsun ya bak. İşte gösterme zarfı burası. Bak. Gösterme zarfı olarak karşına çıkar. Gösterme zarfı. Bu, ben bu iş te. İşte diye bu bitişik bir kelime değil. Burada arkadaşlar iş isim köküdür. Buradaki T hal ekidir. Bulunma durum ekidir. Benzeşmeden dolayı, sertleşmeden dolayı nasıl yazıyorsun? Bu şekilde yazıyorsun. Burada görülen ses olayı neymiş sevgili arkadaşım? Benzeşme. Benzeşmenin diğer adı neymiş? Sertleşme. Başka bir adı var mı? Var. Ünsüz uyumu. Üç tane adı var. Tamam mı? Ben bu işte yokum. Yokum yüklem. Bir cümlenin yüklemi isimse isme gelen ım, ısın, sınızlar eki eylem. Buradaki um ek eylem. Tamam mı? Yokum yüklem. Yok olan kim ben? Özne. Nerede yokum? Bu işte. Dolaylı tümleç. Dolaylı tümlecin diğer adı ne? Yer tamlayıcısı. Ne kadar çok bilgi verdim size. Yer tamlayıcısı. Umarım faydalı oluyordur. Evet, sildim.
İşteyi unutmayın ha. Gösterme zarfı olarak da karşınıza çıkacak, unutmayın. Benzeşme olduğunu unutmayın. <clears throat> Evet, bu da tamam. Hadi sonuncudayız. Bitirdim ama çok şahane bilgiler öğrendim. Şu iki video vardı ya, mükemmeldi. Üretim başlamadan önce birim fiyatını belirleyin. Arkadaşlar süper şeyler söyleyeceğim şimdi. Üretim. Üremek fiil kökü. Üremekten üretmek, fiilden fiil. Yapım eki aldı. İster isim kökü olsun, ister fiil kökü olsun. Bir tane yapım eki alınca ne oluyordu? Gövde. Üretmekten üretim oldu, fiilden isim oldu. Gövdenin üzerine bir yapım eki daha gelince ne oluyordu? Gövdeden türemiş oluyordu. Üretimin başlamadan önce, iyi dinle, dan önce, sevgili arkadaşım, edatlar, edatlar yanındaki kelimenin sonunda bulunan E A ve dendanla beraber kullanılmaya bayılır. Dendanla beraber hangi edatları görüyoruz biz? Bak, dan önce, dan sonra, dan başka, dan itibaren, den önce, den sonra, den başka, den itibaren, tamam mı? Den dolayı, den ötürü, bunlar edattır. Tamam mı? Derse başlamadan önce birim fiyatını belirleyin. Birim fiyatı. Ne fiyatı? Birim fiyatı. Belirtisiz bir isim fiyatı, isim tamlamasıdır. Ne fiyatı? Birim fiyatı. Şuradaki I ne ekidir? İyelik ekidir. Birim fiyatı ne? Kaynaştırmadır. Diğer I da neyi, neyi sorusunu sorduğuna yanıt aldığım için burası da ne ekidir? Belirtme ekidir. Birim fiyatı. Tamam mı? Birim fiyatını belirleyin. Belirmek, belirmekten belirlemek, belirleyin, Y kaynaştırma, in de siz belirleyin. O da ne ekidir? Kişi eki. Evet, bitti. Çok önemli, çok şahane, çok güzel bilgiler verdim arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur. Bu karma dil bilgisi çalışmalarından e, memnunsanız, bu şekilde devam edelim diyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. O zaman herkese iyi çalışmalar. Görüşürüz. Takipte kalın.